Takvimler bin dokuz yüz doksan altıyı gösteriyordu. Küçük bir madenci kasabası olan Harmony'deyiz. Sevgililer Günü gecesinde emekliliğe yaklaşan Şerif Burke acil koduyla hastaneye çağrılmıştı. Burke hastaneye geldiğinde gözlerine inanmakta zorlandı. Ortadan ikiye ayrılmış insanlar, kalbi çıkarılmış ve Sevgililer Günü kutusuna konmuş hemşireler. Evet, Harry Warden o gece hastanede ardında tam yirmi iki tane ceset bırakmıştı. Onun komadan uyanamayacağı düşünülüyordu ama bu büyük bir hataydı. Peki kim bu Harry Warden? Neden insanları öldürüyor ve neden komadaydı? Tam bir yıl öncesine gidiyoruz. Gazete ve televizyon haberleri Harry Warden ve diğer beş işçinin bir madenin içerisinde mahsur kaldığını aktarıyorlar. Bu faciadan dışarıya çıkabilen tek kişi maden sahibinin oğlu Tom olmuştu. Bu göçüye Tom'un neden olduğu söylense de soruşturma kısa sürede kapatıldı. Bunun bir kaza olduğu söylendi. Kurtarma çalışmaları tam altı hafta sürmüştü. Madene girmeyi başaran kurtarma ekipleri sadece bir madencinin hayatta kaldığını gördü. Harry Warden. Harry Warden diğer beş madenciyi oksijen kullanmamaları için öldürmüş ve onların etini yiyerek hayatta kalmıştı. Harry Warden artık komadaydı ve tam bir yıl boyunca gözlerini açmadı. Bu sırada herkes onun komadan çıkamaması için dua ediyordu. Ancak Harry Warden Sevgililer Günü'nde gözlerini açtı ve komadan çıktı. Daha sonra da hastanedeki yirmi iki kişiyi öldürdü ve dışarıya kaçtı. Şimdi soru şuydu.
Where the hell is he headed?
Madene gidiyordu. Komada olması zaman algısını yok etmişti. Aslında madene gitme nedeni orada Tom'u bulmaktı. Çünkü kazaya onun neden olduğunu bilen tek kişi kendisiydi. Tom metan gazını boşaltmalıydı ama bunu yapmamıştı. Bu sırada madende bir parti verilmektedir. Harry Warden oradakileri tek tek öldürmeye başlar. Aklını kaçırmış gibidir. Bu sırada Tom'un arkadaşları arabaya binerek kaçarlar ve Tom'u geride bırakırlar. Ölme sırası Tom'a gelmiştir. Ancak Harry Warden bu sırada iki tane polis memuru tarafından vurulur ve sonradan öğrendiğimiz üzere toprağa gömülür. Tom kasabayı terk eder ve uzun süre ondan haber alınamaz. Aradan on yıl geçer. Babası ölen Tom mirasçı olarak kasabaya döner. Ama onun gelişiyle beraber kasabada eş zamanlı olarak ölümler başlamıştır. Korkunç madenci Harry Warden geri dönmüştür. Soru şudur: geri dönen on yıl önce iki tane polis tarafından öldürülen Harry Warden mıdır? Yoksa madenci maskesi kullanan bir başkası mı? Ben bu sorunun cevabını filme bırakıyorum. Filmi henüz izlemeyenler kendisini finaldeki o büyük sürprize hazırlasın. Şimdi şu soruya geliyoruz. Harry Warden Leatherface'i yenebilir mi? Harry Warden kazmasını kullanarak insanları havaya kaldırabilecek kadar güçlü bir insan.
Çok hızlı hareket edebiliyor. Ani saldırılar yaparak insanların adeta nefes almasına bile izin vermeden onları deşiyor. Sadece madende değil, kasabanın herhangi bir yerinde de cinayet işleyebiliyor. Ancak Harry Warden ne kadar karizmatik görünürse görünsün sonuç olarak sadece güçlü bir insan. Karşısına dövüşebilen birisi çıktığı zaman biraz zorlandığında tüm karizması çizilebiliyor. Güçlü kuvvetli bir madencinin onu neredeyse alt ettiğini görmüştük. Ayrıca aldığı darbelerden çok kolay etkileniyor. Acıyı hissetmeme gibi bir özelliği yok. Leatherface'e gelirsek o yamyam Sawyer ailesinde yetişmiş bir kasap. Zihinsel sorunları konuşabilmesine engel. Tabi Leatherface de aynen Harry Warden gibi bir insan ama onun fiziksel gücü Harry Warden'ın çok çok üzerinde. Leatherface testeresi ya da satırı olmadan da bir ölüm makinesi. Biraz güçlü bir insanın darbeleri sonrasında sarsılan Harry Warden'ın Leatherface karşısında hiçbir şansı yok. En iyi ihtimalle Leatherface'e kazmasını kullanarak sağlam bir darbe vurabilir. Onu da yapabilirse. Ama bunu yapsa da bir kazma darbesinin Leatherface'i durdurmaya yetmeyeceği net. Leatherface vahşi bir hayvanı andıran gücüyle Harry Warden'ı yenmekte zorlanmaz. Harry Warden'ın kazması en çok ani saldırılar sırasında etkili olabiliyor. Leatherface'in gelişmiş av yetenekleri onun en düşük seviyelerdeki sesleri bile algılamasını ve tuzağa düşmesini engelliyor. Toparlarsak Leatherface'in fiziksel gücü Harry Warden'ın çok üzerinde. Birebir yapacakları bir kapışmada Leatherface'in Harry Warden'ı yere sermesi uzun sürmez. Ama iş silahlara kalırsa zaten testere her zaman kazmadan çok daha korkunç bir silah ve Leatherface bu konuda tam bir uzman. Üzgünüm Harry Warden. Karizmasın, güçlüsün tamam ama sana bir dost önerisi. Leatherface'in karşısına çıkma.